Proje çok güzel. Bunun şubelerin artırılması daha güzel olur. Yani çok memnunuz. Dışarıya göre %80 daha ucuz. Fatma Başkan'a çok teşekkürler. Hizmetlerine başarılar diliyoruz.
Şimdi beğenmesek gelip buradan bunları almayız yani. Fiyatlar dışarıya göre ucuz. Biraz daha ucuz. Çok güzel bir şey. Çok iyi bir şey. Doğru yere oy vermişiz.
Çok iyi. Keşke herkes böyle yapabilse.
Evet,
Aldım, alışverişimi yaptım. Çok memnun kaldım. Devam etsin yani, insanlar et kuyruğunda, şu kuyruğa bakar mısınız? Tebrik ederiz.
Evet, güzel. Memnun oldum. Hatta sayısının artırılmasını gerekir. Ben şu an birer kilodan 1 kilo kıyma, 1 kilo da kuşbaşı aldım. Bu belediyenin halkçı olduğunu gösteriyor. Yani herkese fırsat tanıyor. Eşitlikçi bir anlayış var. Tüm vatandaşların bundan faydalanmasını sağlıyor.
Böyle bir şey çok güzel. Ya bakın zaten kuyruktan belli. Bu 3-4 gündür böyle oldu olalı böyle. Çok güzel zaten ya, belediye bunu ya yaptığı hizmetler yetiyor zaten. Yani başkandan yaptığı işlerden dolayı çok memnunuz. Yani böyle bir başkanı zor buluyor.
Etlerimiz Afyon'dan gelip yerli besi ürünlerimiz tamamıyla organik yemlerle beslenmiş ve gıda olarak vatandaşımızın çok tercih ettiği yerli etlerimizin vatandaşımızın talebi doğrultusunda kuşbaşı, kıyma ve kıymetli parçalar, bonfile, antrikot ve biftek olarak hazırlayarak burada değerli halkımızın hizmetine sunmaktayız. Dün yoğun bir taleple karşılaştık ki bu bizim için çok memnuniyet vericiydi. Bundan sonraki taleplerin de karşılanması için canla başla çalışarak bundan sonraki kalan Ramazan günlerimizde halkımıza burada sabah 10, akşam 6 saatleri arasında hizmet vermeye devam edeceğiz. Herkesi bekliyoruz efendim.
Gülümse İzmit, gülümse.